Şimdi de kırk yıl Almanya'da yaşadıktan sonra doğup büyüdüğü topraklara dönüş yapan ve memleketi Antalya'da iletişim alanında firmasını kuran Arif ve Selvi Kuzuoğlu çiftini tanıyor ve sektöre nasıl başladıklarını öğreniyoruz.
Adım Arif Kuzuoğlu, Antalya doğumluyum. kırk yıl Almanya'da yaşadıktan sonra kesin dönüş yaptık tekrar Antalya'ya ve Yaşam Çağrı Merkezi'ni başlattık.
Ben Selvi Kuzuoğlu, ben de Almanya'dan eşimle beraber geldim. Ee, kendim inşaat mühendisiyim. Yaklaşık bir yıldır bu sektörün içindeyiz ve e, faaliyete geçmek üzereyiz.
Biz Türkiye'ye yararlı bir iş yapmak istedik. Olmayan bir iş yapmak istedik. Hayata geçirdik. Yaşlılara, engellilere, yalnız yaşayan insanlara bir tuşla bizim çağrı merkezine ulaşabilecek, biz de onlara yardım edebilecek bir şekilde tasarladık.
Türkiye'de yepyeni bir girişim aslında bu.
Evet, Türkiye'de olmayan bir iş. Ee, Avrupa'da çok yaygın. Ee, Almanya'da hatta sekiz yüz bin tane evde var. İngiltere'de bir buçuk milyon evde var. Ee, Türkiye'de henüz olmayan bir sistem.
Türkiye'deki hedefinizi soralım. Madem Avrupa'da bu kadar yüksek rakamlar.
Yani Türkiye Allah nasip ederse yani ileri dönemde yüz bin, iki yüz bin tane cihaz e, kiralamayı düşünüyoruz yani. Türkiye'deki yaşlı nüfusu henüz o kadar yüksek değil. Genç nüfus e, ağırlıklı. Ama ileri dönemde tabii ki bu genç nüfus yaşlanınca böyle sistemlere e, daha çok ihtiyaç duyulacak. Artı artık eskisi gibi e, büyük aileler e, yok. E, insanlar, yaşlılar köyümüzde, gençler de şehir içinde e, çalışıyorlar. E, yani o şekilde herhalde ileri dönemde daha e, önem taşıyacak.
Türkiye'de bu sisteme bakış açısı nedir?
E, görüştüğümüz kişiler çok olumlu baktı. E, sevindiler. Hatta hikayeleri de anlattılar. Yani lazım olduğu e, hikayeleri bize anlattılar. E, şu anda iyi, pozitif. Çağrı merkezimizde ileride yirmi otuz kişi çalışacak. E, bu cihazlar e, yayılacak, e, tamir edilecek. Yani beş yüz altı yüz bin kişilik, iki bin kişilik sistem yaratmayı düşünüyoruz.
Peki Selvi Hanım, sizi unuttuk sanmayın. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu sistemin Türkiye'deki geleceğini?
Ya ben de çok parlak görüyorum. Çünkü e, çok yararlı bir sistem ve eksik olduğunu fark ettik.
Sistemin avantajlarını sizden dinleyelim Selvi Hanım.
Evet. E, biz evde yaşayan, yalnız evde yalnız yaşayan ve e, bakıma muhtaç kişilere cihazımız kiraya veriyoruz aylık. E, cihazımız üç parçadan oluşuyor. Bir kolyeden ve e, bileklikten. Kolyemiz ve bilekliğimiz su geçirmez. E, Bireylerimiz kolyeyi kullandığında bir yerde düşsün, bir yeri incitsin, butona basıp bizim çağrı merkezimize hemen ulaşabiliyorlar.
Selvi Hanım, çok güzel bir süreç var aslında önümüzde. Ben de bunların aşamalarını merak ediyorum. Annem babam söz konusu olduğunda sizinle iletişim kurduktan sonra süreç nasıl işliyor?
Cihazımızı bireylerin evine monte ediyoruz. Doğrusu sadece prize takıyoruz. Ondan sonra ya bileklik ya da kolye kiraya veriyoruz. Kişi nerede olursa olsun kolye boynunda olduk müddetçe bize her an her zaman ulaşabilir. Bize önceden belirlediği üç kişiyi tek tek arıyoruz. Yani ilk birine ulaşabildiysek tabii ki hemen durumu anlatıyoruz ve ciddiyetini konuşuyoruz o kişiyle ve hemen yakın olarak ilk geliyor. Gelemiyorsa devam iki üç kişimiz daha var. Öyle, öyle bireylere ulaşabiliyoruz. Durumun, durumumuz çok acil, ciddi ise acile ulaşabiliyoruz. Duruma göre evde bir yangın varsa itfaiye çağırıyoruz veyahut da polislik bir durum varsa polisi arıyoruz. Genelde yaşlılarımız telefon kullanamıyor veyahut da acil durumda telefonumuz yanında olmuyor. En önemlisi o. Elektrikler kesilse bile otuz altı saat cihazımız devam çalışıyor ve her zaman yirmi dört saat bize ulaşabiliyorlar.
Bizler bu sistemi edinmek istesek sizlere nerelerden ulaşabiliriz?
Sosyal medyadan ulaşabilirler. E, internet sitesi var, oradan ulaşabilirler. Yani biz yaşlılarımıza değer vermemiz lazım ve şunu düşünüyorum ki e, ileri dönemde bu e, sistem çok önemli olacak, çok önem taşıyacak. E, lütfen çocuklarımız, e, torunlarımız, yani yaşlılarımız düşünsün.
Selvi Hanım, peki siz ne dersiniz?
Evet, biraz duyarlı olalım ve cidden bu işi ciddiye alıp e, tanıtıp kullanalım.